Ben senin derdini anladım. Sen ne söylersen söyle ben sana inanıyorum. Aptal benim. Aptalım ben. Ama son bitti artık. Sevdiğim yerlerden artık vurulmayacağım bitti. Artık her şey için çok geç. Düzleş. zaten sayılı günlerim kalmış. Şu Eder. Soyadımız ateşlerle oynaşmayı pek sever Bilirim ayrı kalmak koymaz inceden Gerekirse öder bedel bu çocuk yanarak her sefer Senin aksine ben vermediğim hiçbir şeyi istemem Belki yürümem gereken yolda süründüğüm Belki de düşüncesizlik ettin hep Üzüldüğünden bilemem hayat yollar verir Doğru yolu seçmek herkesin kendi elinde Sonu böyle yanlışlarını tercih edince Ey uykular Ey uykular bedel Altyazı